Yani Müslümanlar böyle sorun çıkartan, sürekli yüksek sesle konuşan, cazgır, problem üreten tipler olarak niye görünüyor? Ya evi istila edildi. Düşün ki yani senin evine gelmiş adam, konmuş, tamam mı? Hırsız çökmüş. Sen bağırıyorsun lan çıkın evimden diyorsun filan. Dışarıdan bakan diyor ki ya adam ne kadar beyefendi diyor ya. Ya şu adam ne kadar sakin beyefendi ya. Beyefendi sakin olur musunuz? Lan niye sakin oluyorum? Ya benim burada evime hırsız girmiş yani. Benim mülküme el konuluyor. Ben niye sakin oluyorum? Yani bu dünyadaki barış çağrısında bulunan tiplerin sürekli olarak sükunet havası, böyle sürekli olarak böyle itidal çağrıları masum mu? Niye hep böyle podyumda boy gösterirken mankenler, şarkıcılar ağızlarından dünya barışını düşürmüyorlar? Çünkü dünya barışı demek sükunet demek, sulh demek. Mevcut düzenin devam etmesi demek. Zaten o düzen onlara hizmet ediyor. Sistemin bekası ne kadar baki olursa, ne kadar devam ederse o o kadar zevk-ü sefa içerisinde milyonlarca insanın emeğini sömürerek yaşamaya devam edecek demek yani. O yüzden yani batsın bu dünya insan, o yüzden diyor Müslüman batsın bu dünya demez. Tam aksine cihat der. Tamam mı? Nasıl sen dünyayı dönüştüreceksin? Ben anlamıyorum. Müslümanlar nasıl dünyayı değiştirecek yani? Öyle bir şey olabilir mi ya? Sen insana dair bir şeyden bahsediyorsun. Bir insanın dönüşümünden bahsedeceksin. Ve sen bunun böyle gül suyu ellerine insanların gül suyu dökerek, musafaha yaparak gerçekleşeceğini iddia edeceksin. Peygamberden daha mı merhametlisin sen?